Düzeltsek otuz beş dakika falan derim ben ona.
Yok lan, o kadar etmez bu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Helal olsun, Müslüman olmuş.
Ben LoL oynamaya gidiyorum.
Hayır. En kötü gireriz biz bir el, Mami'yi öyle bekleriz. on dakikalık video zaten minik.
Tamam, on dakika geliyorum uzanıp.
Ki afiyet olsun ki. Los Angeles'ta pastırma da
Abi çok terliyorum, delireceğim ya.
Geldiğimden beri bir kuru fasulye
Allah nasip ederse yarın klimam takılıyor inşallah yani. Ahmet'im nasılsın bu arada?
yemedim. Onunla çözeceğiz inşallah.
Tezgah lan bu.
Ses açık oğlum zaten ya. Ali Biçim yanlış kutu videosu var mı? Ben pek Ali Biçim Mesut Can Tomay izlemiyorum bu ara ya. Yarın evde yoksa anahtarı bir... Aa! Of. Ben bunu unuttum ya.
Ne oldu?
Of. Fuck. Yarın ameliyat var. Çok zor ya. Nida'ya kitleyeceğim olmadı.
Nasıl oturmak lan? Sen üstüne de oturamıyorsun.
Şase uzun ya böyle.
Abi biz de böyle oturuyoruz oturuyoruz. Ben köpek oturamıyoruz.
Aynen.
Çoluk çocuğun elinde oyuncak olduk.
Abi biz neyin
Bir şey diyeyim mi? Ben onu ben onu başka güne erteleteyim. Babam siker beni. Şimdi babamın arkadaşları geleceği için takmaya, arkadaşları dediğim tanıdığı birine gönden gönden anladınız mı? Öyle olduğu için şimdi babam bana yüksek ihtimal şunun nazarını çekecek.
Evet.
İşte bana dediler sen yokmuşsun, başkası takmış işte, niye başında durmuyorsun da bilmem ne de. Hiç çekemem o konuyu. Ben onu başka güne erteleteyim.
Kafasını yaşıyorsunuz? Hepinize söz veriyorum ki uzaya
Hiç, hiç gerek yok. Böyle bir böyle bir kavgaya hiç gerek yok.
Kupon oynayabilsen neye basardın?
Sen ilk kırk dakikada uyuyacaksın.
Neyde?
Her şeyi satıp basardın.
Sizin film izleme alışkanlığınız benimle aynı olmayabilir.
Biz uyumuyoruz genelde, sen uyuyorsun. Alışkanlıklarımız böyle.
Ne izliyoruz? Interstellar.
Tam doyumluk. <laughs> Oh, günaydın.
Film izlerken bak, beraber film izlerken uyuyan arkadaşlardan nefret ediyorum. Mesela amına kodumun Sercan'ı.
Bence uyumamalı kanka. Çünkü özel bir an.
Aynen öyle kardeşim.
Yani bitsin ondan sonra uyan koyayım.
Heh.
Biraz daha yan.
Heh.
Biz aldım.
La kaç yaşına geldim, babana da işim vardı. Alfa ol biraz. Babamla tanışınca sen yaparsın inşallah bunu.
Kafayı yemek üzereyim. Yemin ederim tam olarak bu yani.
Oy, bir şey değil mi? Özledim lan. Şu tarz ev yemeklerini. Allah çarpsın.
Yeter abi yeter.
Okey. Çok teşekkür ederiz. Her şey süperdi.
Teşekkür ederiz.
Bakın helikopterle birini arıyorlar şu an. Çift helikopter. Adam dört yıldız yapmış. Oğlum ne oldu lan? Bas.
Kamerayı nereye çıkar?
Azanın en best item'ı. Arkadaşlar hit yaptık.
Şu Mega Million'a bas ya. iki yüz seksen dört milyon.
Bu ne? Kazı kazan. Oo! Oo, yirmi dolara iki yüz dolar mı aldı?
iki yüz dolar aldım. Biz drone aldık, her yerde drone oynuyoruz.
Güzel bir şeyler söyledim.
Milyoner maker milyoner yapar.
Ha yarrağı yedi. Sıfır değil mi şu an?
Ne yapıyorsun? Oğlum yapma. Oğlum mangal öyle mi yapılır? Kamil.
Göster nasıl yapılıyor.
Biliyoruz oğlum.
Yardır abi.
Adamların Amerika şeyi mangal yapışı bile farklı amına.
Öyle şey kıvamı oluyor değil mi?
Evet. Bunu bildiğin ezeceksin ya.
Çiğ köfteyi alacaksın.
Ters çevireceksin.
Şalgam ve tekila karışımı. Üzerine de jalapeno biber koyacağız.
Şalgam tekila ne ya?
Gitsin ya. Hayatımda içtiğim en garip alkol.
Bu ne lan?
Fatih'in evet editleri çok iyi ya. Çok akıcı bir video oluyor hep Çakal'ın videoları.
Şunu alıyorum ya direkt. Uf, çiğ köfte sushi neymiş ya? Bali çeken köpek. Bak şimdi hayatında sana böyle nah çeken oldu mu acaba? Bak bak. Do you have quarantine kon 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 so?
Sosis köpek. Oğlum ne oluyor?
Abi dünyanın en acı biberini yedik. Gaziantep'te, Urfa'da, Adana'da ne acılar yedim. Bunu mu yemeyeceğim?
Abi yiyemez. Oradaki acılar acı değil eminim.
Gel alayım ben yiyeyim.
beş yüz doların iddiaya giriyor musun?
Giriyorum abi.
beş yüz dolar.
Tamam alırım beş yüz dolar.
Hayda. İmkanı yok, Reaper'ı yiyemez. Reaper yiyeceksin öyle mi? Bir yudum aldıktan sonra diyecek bu ne?
Sen değil.
Ne kadar acı olabilir oğlum?
İlk ısırıktan sonra.
Minik sen şimdi Amerika'da böyle bir hayat mı yaşıyorsun lan?
Ya bu köylü köyde yaşıyor amına koyayım ya.
İngiltere'de yaşıyor ya. Ben uyumaya gidiyorum. İyi yayınlar hepinize chat. Görüşürüz aşkım. İyi geceler, tatlı rüyalar. Seni seviyorum.
Ee, Adana'da ne yemiştim bro?
Eşek tefek.
Ya ben niye böyle salak gibi iddialara giriyorum ya?
Bro iyi misin bro?
Ne oldu oğlum?
Oğlum size ne olmuş lan böyle olmuşsunuz?
Şu an elimde dünyanın en küçük fotoğraf çekebilen telefonu tutuyorum. Yani bu fena videolar çekebilir ha.
Çok da küçük değil ya.
Harbiden bununla fena videolar çıkabilir abi.
LOL ne oğlum, çocuk musun ya?
Efekt veriyor kastığı için. Kazak. Kalk oğlum.
Mafik sen hani Riot oyunları oynamıyordun?
Utanmasa kar yağacak. Yağmur yağıyor lan. Klip çekeceğiz.
Mafik Fortnite, Fortnite. Aa.
Robotlarla savaşın.
Harbiden.
Hırsızlık.
Oğlum bedava mı onlar? Evet. Nasıl bedava? Nereden biliyorsun? Tadın diye. Ha.
Allah Allah. Neler neler ya.
Keçi misin, eşek misin, nesin? Ya bu çocuk Batu Söyle şarkı yapan çocuk değil. Arkadaşlar doğru bildiniz. Şimdi Slab City'ye gitme kararı aldık. Slab City'yi
Çok inside şakalar dönüyor, anlamıyorum.
Ruhi Çenet'in videosundan izleyenler bilirler. Burada homeless'ların daha safe bir hayat sürebilmeleri için kuralları olmayan bir bölge olarak ilan edilmiş. Kafasına göre yaşamak isteyen Amerikalılar orada takılıyorlar. Fakat birçok kişinin, hatta herkesin silahı var. Private property'ye girdiğinde sana çıkartıp sıkabilme gibi bir ihtimali falan da var ama Amerika'nın her yerinde herkesin silahı var. Çok merak ediyorum neler olacak acaba. Dünyanın en uzun treni.
Uzun ya.
Yani Türkiye'de de öyle bu arada artık.
Hala gidiyor.
Bak sonu
Herkesin silahı var amına koyayım ya.
Sonu da yok harbiden. Trenin sonu buymuş bakın.
Anladım Fax.
Oha bayağı büyük.
Konuyu kapatalım chat.
Harbi garip yani. Dayının işi gücü yokmuş, burayı sanata çevirmiş. Güzel olmuş. Abimin burası çalışma yeriymiş bak.
Hiçbirini öldürdüm mü oğlum? Katil şey miyim ben amına koyayım? <laughs> Niye birini öldüreyim?
Çok orijinal bir yer. Breaking Bad dizisinde gibi.
Oasis Club diyor. Club'ları var herhalde.
Oasis Club'a bak Club. Harbiden parti orada ha, yemin ederim parti orası.
Spaceport kırk iki.
Temizlik yok hiçbir yerde.
Bra.
Bu kadar pislik içinde mi yaşıyorlar acaba?
İllegal çete gang moruk.
Ben burayı sevdim.
Hot dog iki dolar. Dayı klibi nerede çekeceksiniz bu arada?
Son Korean barbeküsünü yemeye geldik. Şöyle bir yere. Slab City internette yazıldığı kadar dehşet verici bir yer değil, aksine. Mutlu insanların, barışsever insanların olduğu bir yer.
Kızışması lazım.
Neredesin lan?
Türkiye'de de var böyle güzel yerler.
Yemek vereyim sana, gel. Geç miyavlama bana, geç.
Afiyet olsun.
Artık hazırlanma zamanı cakal işte.
Bu hangi şarkının klibi lan? Yayınlanmadı değil mi bu da?
Yayınlandı.
Yayınlandı mı? Hangi şarkının?
Şey değil mi? Dur bakayım hemen bir dakika.
Yıldızlar mı? Yıldızların klibi böyle miydi lan? Hiç dikkat etmedim. Yo.
Artık saçma.
Aa. <laughs>
Savaşlar bir aşk içinse yapmam uğraşlar. Genelde girerim açılır Buralara geldim eski bir tofaştan.
Evet lan.
Yıldızlar izler
İnsanlar kayar hayatımızdan. Okey.
Son günden merhaba. Server'ı biraz zorlaştıralım bro. Bunları oynuyorum diye uçağı kaçırıyormuşum. <laughs> Nasıl Balenciaga'dan aldım iki bin beş yüz dolar. Los Angeles'ta magnet arayacağım ki aklıma geldi.
Çok iyi.
Magnet genelde denk geldiğinde alınan bir şeydir ya. Özellikle magnet isteyen arkadaşlarımın hepsini Türkiye'ye dönüyorsam şunu bir alayım. Ya. Özellikle magnet isteyen arkadaşlarımın hepsini Türkiye'ye dönüyorsam şunu bir alayım.
Herkesin hediyeleri ne kadar zor ya.
Saygı bir dinlemedim yayında. Yo, niye dinleyeyim ki?
Sokak görüşürüz. Seneye. Canım bir susamlı böyle kaşarlı poğaça çekti var ya.
Bu arada böyle dönmezdim herhalde ya. Böyle aktif bir hayatım olsa yurt dışında. Mami?
Geldim, bir internetim gidip geldi geldim.
Döner miydin yurt dışından böyle aktif bir hayatın olsa?
Bu hayat böyle olacak ama.
Ay abi, aktif takıldığın bir hayatın var.
Kanka sıkılana kadar dönmezdim ya.
Ben de dönmezdim.
Ya sıkıldım artık, hani zevk almıyorum, o zaman dönerdim.
Acaba niye dönmüş ki?
Yani klip mlip makarasına gitmiştir. İşi vardır, konseri vardır.
Bunu ben bir açayım ya.
Ya bu arada çok ütopik şeyler değil. Aslında biz de gidebiliriz de.
Ne oldu lan?
Mesela Eray'ın yerinde olsam. Oğlum ben bir şey diyeyim mi? Bak bir gün chat eğer eğer böyle Eray gibi o civarlarda böyle bir işte yayıncı falan olursam, öyle bir gelir elde edersem, ananı sikeyim, o kadar güzel bir hayat yaşarım ki. Eray gerçekten hani evde böyle daha çok seviyor. Evde kalayım şurada hani durayım falan. Ama ben öyle bir hayat yaşarım ki öyle bir para kazanırsam. Hayali bile güzel.
Önümü görmüyorum. Arkadaşlar şunu gören. Gören değişik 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 bakıyor bunu gör. doksan saattir bekletiyorlar beni şu surfboard için. Cesede benzediği için surfboard biraz sıkıntı çıkarıyorlar. Bro ben gidiyorum o zaman. Türkiye beni bekler. İstanbul beni bekler bro. Hadi görüşürüz. Ben de seni. Görüşmek üzere. Dikkat et.
Wow.
Karnıyarık ve çorba. Ana yemek. Fazla konuşmaya gerek duymaz.
Nasıl? Yeni modelim bir anlık yamuk kesti ama birazcık.
Berkay Coşkun.
Aç abi oradan bir label C beş.
Oh be. Ne haber lan? Maci. Home sweet home be.
Welcome to your home bro.
Homo, homo güzel hocam. Homo güzel. Volt Creative bize baskın yapmış. Volt sen yayında mıydın lan? Eyvallah dostum, hoş geldiniz. Chat Volt'tan gelenlere H G diyelim.
Kilo vermişim bu arada.
Oğlum ben Koş danam benim be.
Evi güzel ha.
Ay ben de koşayım bari. Merhaba. Adana Emirhan Çakal.
Ya oğlum şu imkanların hepsi benim elimde de var. Aşağıda çok güzel bir spor salonu var falan. Of.
Gözünü kaldırıp gitmiyor ki ama.
Helal lan.
He ya.
Yine hayran kaldım. Yalnız böyle devam etmezsen ağzına bizimkiler aldığım hediyeler. Peki benim item'a bakın.
Hayatım düzene girsin yapacağım ama.
Oo, Night Five yazdırmış lan buraya. Bayağı iyi. on beş tane altı tane alsaydın ya bundan.
Gelir gelmez tost gibi bu pilav. Yoğurt yoğurt. Ya şunun İngilizcesi neydi? Şey Türkçesi. <laughs> Amerika'da yaşayan her Türk'te var. Şunun Türkçesi neydi ya? <laughs> Ya s- git biliyorsun da.
Üstüme yakışıyor lanet fame. Vermiyorum akşam yemeğine date. Kulüpte parlıyorum güneş shine.
Berk ne yapıyor bunu?
Bebeğim önümde sadece şey.
Şeke şeke.
Kuşlara bak. Oo, bayağı iyi gözüküyor.
Burasının ayrı bir kafası var. Özlemişim yani. Kokusu mokusu. Harbiden öyle birader. Kapı böyle açılıyor. Böyle. Haydi bakalım.
Yeni stüdyo.
Stüdyo var ya fena olacak dostum. Beyler güzel ya.
Aleykümselam canım.
Günaydın. üç saat uyudum. Bulutlara bakın çabuk. Oha. Öyle bir özledim ki sucuklu kaşarlı sanayi tostu gibi bir şey yemiyorum ama umarım bu öyledir ya. Bu ne oğlum? Tak mı geçiyorsunuz ama? Bu ne oğlum? Tak tak. Baban gelmiş hala uyuyor. Koyayım bu ne lan? Kimin telefonu?
Ya bu ya.
Oğlum niye sinirleniyorsun? Ne yaptık sanki? Ay!
İyi dayı sen? İyi. Yok gitmiş. Çok yok valla benimki daha
Benim vücut daha iyi gibi ya.
Selamünaleyküm, ben Çakal, enseyi Çakal. Sizce ben Divan Restoran
Oğlum çok fena vücut yapacağım ha.
Aynen aynen.
Çok fena olacağım. Testosteron her iğneyi vuracağım ama.
gelmişimdir.
on beş Nisan'a gideceksin değil mi ama?
Burayı arkadan bırakıyorum, burayı önden açıyorum falan.
Full les takım.
Aynen Patso kardeşim aynen.
Patso hadi ye bakalım yulafını yumurtanı. Burada da görüştük. Allah belanı vermesin. Üf işte bu ya. Çok iyi yapmış.
Bayağı bir şey göstereceğim sana şu an.
Senin bir rengin kaçmış lan İstanbul'a gelince.
Ben oğlum ben mahvoldum oğlum iki gündür. Çok iyi oldu.
Güzel bence de.
Bayağı iyi oldu.
Editleri yapan kişi. Hadi aç da izleyelim bakalım neler yaptın.
Zor zamanlar.